Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hem gençlik hem de beyazlık veren harika bir maske yapacağız. Tabii ki evdeki malzemelerle, her evde olan malzemelerle hazırlayacağımız üç malzemeli bir maske olacak. Ana malzememiz yoğurt arkadaşlar. Ev yoğurdu ya da hazır yoğurt olabilir, fark etmiyor. Mutlaka bir yoğurt olsun. Ve ikinci malzememiz yulaf unu arkadaşlar. Yulaf ununu nasıl yapıyoruz? Yulaf ezmesini rondoda geçirerek bu şekilde yulaf unu elde edebilirsiniz. Aynı zamanda sağlıklı beslenmede tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Mutlaka olması lazım diye düşünüyorum her evde. Benim evimde mutlaka vardır. üç malzemeden oluşuyor dedik. Öncelikle iki malzemesini hazırlıyoruz. Kuru olduğu için öncelikle bir tatlı kaşığı kadar yulaf unuyla başlıyorum. Bir tatlı kaşığı yulaf, yulaf unu. Bu ölçüler yüz ve dekolte bölgenizde yetecek şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. iki tatlı kaşığı da yoğurt ekliyorum. Bu şekilde dekolte bölgeniz dahil tüm yüzünüze uygulayabildiğinizde yeten bir maske olacak. Ama dilerseniz daha da fazla uygulayabilirsiniz. Aynı ölçülerde, aynı oranda arttırarak. Onları iyice karıştırıyorum. Yulaf unu ve yoğurdu iyice birbirine yedirene kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine üçüncü malzemeyi iyice yedireceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yalnız bu şekilde olmayacak kıvamı. Bunun bazı kullanım ipuçları var. Onları da söyleyeceğim birazdan. Direkt yapar yapmaz kullanmıyoruz bu maskeyi. Anti-aging sağlarken aynı zamanda cilt tonunuzu eşitlediği, lekeli bölgelerin renginde ciddi derecede açılma olduğunu göreceksiniz düzenli kullanımda. Zaten yulafın içerisindeki saponinler olarak bilinen doğal cilt temizleyici içeren madde gözenek içerisindeki kirleri dahi temizliyor arkadaşlar. Yani gözenek içerisinde oluşan kirleri temizleyerek cildimizi ciddi derecede temizliyor. Ve şimdi içerisine bir çay kaşığı kadar bal kattık. Bal katmasak olur mu? Olur arkadaşlar. Bal katmadan da yapabilirsiniz. Ama bal bu maskede inanılmaz bir tamamlayıcı rol üstleniyor. Cildimizi anti-aging özelliğini arttırıyor, aynı zamanda nemlendiriyor. Yağlı ciltler, karma ciltler, kuru ciltler hepsi bu maskeyi uygulayabilir. Hiçbir sakıncası yok arkadaşlar. Şimdi bu maskemizi gördüğünüz gibi bu kıvamda oldu. Ama bu kıvam biraz daha sıvı kalıyor. Ben şimdi bu şekilde göstereceğim ama bu şekilde kullanmıyorsunuz. Ben sadece nasıl sürmeniz gerektiğini gösteriyorum. Aşağıdan yukarıya doğru hareketlerle sürüyorsunuz maskeyi. Ve tabak halinde bırakıp bekliyorsunuz bir yirmi dakika. Daha sonra yıkıyorsunuz ama ne yapıyoruz bu maskeyi hazırladıktan sonra? Buzdolabında arkadaşlar, buzdolabında iki üç saat bekletiyoruz ki maske biraz daha katılaşsın. Ve soğuk olarak yüzümüze uyguluyoruz temizlediğimiz cildimize.
Eğer gözeneklerimiz tıkalı olursa bu maske cildimizi işlemeyecek ve yüzeysel bir temizlik, yüzeysel bir bakım olacak. O yüzden cildimizi mutlaka önce ister sabunla, isterseniz temizleme jeli ve peelingle temizliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu maskeyi yüzünüze söylediğim gibi aşağıdan yukarıya doğru tüm yüz bölgenize, göz çevresi hariç tüm yüz bölgenize uyguluyorsunuz. Dekolte bölgenize uyguluyorsunuz. Anti-aging dedim çünkü. Boyun tarafında bulunan bu kırışıklıkları da önlemek lazım. Daha sonra ılık bir suyla, sıcak olmamasına dikkat edin ki o soğuk maskeyi uyguladıktan sonra o damarlarda çatlama olmasın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Paylaşımlarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olup ve zil butonunu bildirimleri açın arkadaşlar. Görüşlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.